Kültür ve Turizm Bakanlığı, Milli Eğitim Bakanlığı ve USİD Uluslararası Sanat ve İlim Derneği tarafından desteklenen ve İLESAM'ın Türkiye İlim ve Edebiyat Eseri Sahipleri Meslek Birliği'nin Türkiye'deki bütün ortaokul ve lise öğrencilerini kapsayan telif hakları ve korsanla ilgili esere saygılı korsana karşıyız 10. Ulusal Logo ve Afiş Yarışması Ödül Töreni'ne hoş geldiniz. Çok teşekkür ediyorum. Ayrıca bir özel teşekkür yerlerinizden kalkıp ön tarafa geldiğiniz için sizi daha yakından görmek çok güzel. Teşekkür ediyorum size. Sağ olun, var olun. Kıymetli gençler, sağ olun. Şimdi programı arz ediyorum. Konuşmalar, ödül törenimiz, toplu fotoğraf çekimi ve kapanıştan oluşacak programımız. Saygıdeğer hanımefendiler ve beyefendiler, şimdi sizleri Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk ve tüm şehitlerimiz adına bir dakikalık saygı duruşuna, devamında İstiklal Marşımızı söylemeye davet ediyorum.
Tapan milletin istiklal.
Ulusal Logo ve Afiş Yarışması'na ilgi çok büyüktü. Telif hakkı kutsal bir haktır. Her Türk vatandaşının her türlü korsandan uzak durması gerekir. Korsandan aldığımız her şeyde devletimiz vergi, sanatçılarımız da telif hakkı kaybına uğramaktadır. Şimdi esere saygılı, korsana karşıyız 10. Ulusal Logo ve Afiş Yarışması ve telif hakları ile ilgili konuşmasını yapmak üzere İlesam Genel Başkanımız Sayın Mehmet Nuri Parmaksız Beyefendi'yi kürsüye davet ediyorum. Yüksek alkışlarla.